Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın e, yeni bir videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Hatırlarsanız en son e, bir hesaplaşma maçı yapmıştık ve yirmi dört bin kupa olmuştuk. Ödül almıştık. üç yüz, üç yüz altın. Şimdi ise bugün Hurda Metal map'inde oyun oynamayacağız. Boss savaşı oynamayacağız yani. Çift hesaplaşmada oynayacağız. Bir de tek hesaplaşmada oynayacağız. Videomuzun süresi yeterse. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Ee, ne oynayalım? Ee, karakterlere bakalım. Geçen maç Grom oynamıştık. Bu maçta Bonnie oynayalım. Çok sevmem karakteri ama bir deneyelim bakalım. Evet, savaşçılar doğdu. Yanımızdaki adam Chester. Ee, bir kostüm varmış. Kostüm de güzelmiş. Kutuyu kıralım. Kırdık kutuyu. Kanaldaki izlenmeler arkadaşlar çok düşük. Abone olup like atmayı unutmayın. Like atarsanız e, videonun keşfeti de açılıyor. Bunu da söyleyeyim. E, Bulu kestik. Evet, ikisi de kendini öldürdü arkadaşlar. Güzel bir savaş oldu. Birinci maçımızı yaptık. E, bir maç daha oynamayacağım ama Chester güzel oynadı. Süper Ender verdi. Bakalım açalım. Güzel bir şey vermedi. <clears throat> Bibi oynayalım. Hemen kutuları kırmaya başlayalım arkadaşlar. Güzel. Yanımızdaki bir inşallah iyi oynuyordur da o ne yapıyor orada ya? Son anda kaçtık. Benim menzilim yüksek olmadığı için <clears throat> bir hasar verecek.
Bir onu sıkıştırsın bir. Heh, geldim ben. Sıkıştı sıkıştı. Evet, Gaza ölmedi. Aha öldü. İnşallah ölmeyiz biz de. Son anda kurtulduk. Like atalım. Adam orada iyi iş yaptı. Hasar yedik de e, bir hemen burada bir vurması lazımdı ya. Bir ne yaptın ya? Kötü oynadım. Baya kötü oynadı hem de. Bende de hata var da tam olarak şey yapmadı ya. Emoji attı bir de. Bizim doğmamızı bekliyor şu anda. Doğduk. Oo, onu kesemeyeceğiz arkadaşlar. on bir yük olmuş ve bize doğru geliyor şu anda. İkinci olacağız galiba büyük ihtimalle. sekiz yüz on canı kaldı. Çok güzel. Çok iyi. Aha öldü. Hadi. Az kalmıştı ya. Cık, kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Ya abi ama orada öldürmesi lazımdı bir. Salaklık yapıp öldürmedi. Ben bu adamla oynamam ya. Çıktı, çıkmış zaten. E arkadaşlar Bibi'nin ödülü varmış. yedi yüz elli altın. Onu da aldık. İki videodur altın alıyoruz ve altınımız beş bin olmak üzere. <clears throat> Videomuz bu kadardı. Kısa bir video oldu, farkındayım. En video yine yarın bir video gelecek. Ama geç bir video gelebilir, bilmiyorum tam olarak. Sizlere videolarda çok tutmak istemiyorum. Şimdi on beş veya yirmi dakikalık bir video yapmak istemiyorum. Sıkıcı oluyor belli bir süre sonra. E beş dakika iyidir. Her şeyi tadında bırakmak iyidir, güzeldir. O yüzden kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.